Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Muhteşem aşıklarımızın dillere destan olan sevgilerinin en güzel karelerini sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizlerin de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. En özel görüntüleri, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.